Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa, kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal. Beatler fonda, kafam gibi bomba. Hatunu gördüm, dedim hayat onda. Poçi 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 pow. Cefret organize baba bomba. Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim. Yıldız benim artık, ben kayarım. Bu rapçiler harbiden de kep hep. O yüzden ben de kolpadayım. Bütün eller sağdan sola. Salla kalça sağdan sola. Tüm Türkiye ses ver. Ses ver. Sigaralar soldan sağa.
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa. Ha, kuralları bileceksin. Kim olduğumu sor onlara, taşak miras torunlara. Benim forma 10 numara. Ha, rütbeni bileceksin. Onlar konuştu, baba yaptı. Onlar ne derlerse desinler. Gezdik birazcık, seni gördük, senin triplerini yesinler. Abisinin kardeşi Faça Furkan, bastım size hem de ilk turdan. Hadi siktirin gidin buradan, senin gidişlerini yesinler.
Elimde
Latte, N'Golo N'Golo Kante. Gülüşüm sahte, sahte. N'Golo N'Golo Kante. Gelin konsere hadi çıldırın. Gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi. Tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola.
Salla kalça sağdan sola.
Sigaralar soldan sağa.
Poçi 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 pow. Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa, kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal.
Herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Rory Filippo Inzaghi. Her günü bir saati bomba üstümde. Hayatın sosu pijama, her şey mi para, artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Rory Filippo Inzaghi. Her günü bir saatte bomba. Okey, international rap game motto. Senin hatunun motor ama tahammülü yok Bogota. Okey, diş çökünce harbiden promo. Ben yakarken promo dedi sizin ortam Bogota. Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil. Hayat iyi kardeşim, çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortamı.